Var. Olur. Olur. Tamam. Eskisini o zaman buraya getir. Biraz kirli tozlu ama ölçüyü alırsınız. Evet. Tamam. Teşekkür ederim.
İsmet Usta, canlı yayındayız şu an.
Ne?
Canlı yayın başlattım.
Oğlum o benim telefonu update'te şey, şey yapmıyor ya. Ne yaptık ona bilmiyorum.
Buna bir ay ayar çekeceksin.
Ne?
Sen ayarını bozmuşsun onu. O kızlara götür, onlar marketçiler yapar ya. Seni tanıyorlar.
Yok diyor hesabı.
Şimdi, şimdi bu sardalyalar dün akşam yakaladık İsmet Usta.
Hesabı.
Sardalya var. Bir de bunu istavrit mi diyorlar büyükler. Bu sardalya, bu istavrit. İstavrit bugün bugün yakalanmış. Sardalyalar dün akşam. Şimdi İsmet Usta oradan kızartır bunu. Usta oturak yap. Oturak. Bitmiş İsmet Usta. Son dikişi atıyorsun her zaman. Gizli dikiş. Bunların kumaşı halen gelmemiş.
Ne? Ne?
Bir kişi izliyordu, o bir kişi de çıktı. Yani. Saat kaç İsmet Usta? Biliyor musun? Yok.
Üçe çeyrek yok. Üçe çeyrek yok.
Üçe çeyrek. Oo, akşam olmuş.
Hı.
Sen daha bitirmemiş.
Birazdan balığa gideceğim İsmet Usta.
Babam, babam bereketli olsun.
Sağ ol. Bu aralar az çıkıyor. Bir şeyler yanlış gidiyor ama bilmiyorum. Şimdilik beş dakika yeter canlı yayın.
Yanmasın balık balık.
Daha yapmadık ki.
Birliği,
Daha tabakta yanar mı? Un yanabilir.
yemeği mesela yakın
Un, unda yanabilir. Unla tuz yakabilir. Yorgunum ya İsmet Usta. Keyfim yok bu aralar. Bunların kumaşı da yeseydi de kurtulsaydım şunlardan, yerin açılsaydı. Yerini daraltmış. Yayını durdurak mı? Yeter beş dakika, daha sonra devam ederiz başka yerde.